Tarık Ebu Hudayr 14 yaşında Filistinli bir çocuk. Ailesiyle Amerika'da yaşıyor. Amerikan vatandaşı. Yakılarak katledilen amcasının oğlu Muhammed Hudayr'ın cenazesi için Kudüs'e geldi. Ancak cenazeden önce İsrail polisleri tarafından öldüresiye dövüldü.
Tarık Ebu Hudayr ile birlikteyiz. Tarık Ebu Hudayr, Filistinli katledilen 16 yaşındaki Muhammed Ebu Hudayr'ın amcasının oğlu. Tarık geçtiğimiz hafta İsrail polisleri tarafından öldüresiye dövüldü. Ardından da tutuklandı ve şu an Kudüs'ün Şufat semtindeki evinde ev hapsinde tutuluyor.
I don't know why they beat me.
Beni neden dövdüler bilmiyorum.
What do you remember?
Protestoları izliyordum.
Do you remember?
2 ya da 3 polis arkamdan gelip koşarak üzerime atladı.
Yeah, I remember standing and watching the protest until I saw some guys screaming from the left side of me, and behind me I saw there were two or three
Kaçmaya çalıştığım çitlerden atladım ama yakaladılar. Sonra da dövmeye başladılar. Onlara hiçbir şey atmadım. Hiçbir suçum yoktu. Sebepsiz yere dövdüler beni.
cops.
Polisler yere düşen çocuğu acımasızca tekmeledi.
Even when they handcuffed me, they still beat me while I was handcuffed.
Dayak atarken bir yandan da bileklerime kelepçe taktılar.
And then they took me to the hospital because of my beating, and from the hospital me to the hospital because of my beating.
Yere düştüm. Yerdeyken de tekmelediler. Bir süre sonra bilincimi kaybettim. Bayılmışım. Sonrasını hatırlamıyorum.
Sonra sürüklenerek karakola götürüldü. Elleri kelepçeliydi. Tutuklandı, hapse atıldı. Kefaletle serbest kaldıktan sonra ev hapsi cezasına çarptırıldı.
They took me to the hospital because of my beating, and from the hospital they took me to jail.
Dayak yerken kelepçelenmiştim. Gözümü açtığımda hastanedeydim.
And then they took me to the hospital because of my beating, and from the hospital they took me to jail.
Beni dövdükten sonra hastaneye getirmişler. Sonra da tutukladılar, hapse attılar.
Tarık Ebu Hudayr, Kudüs'ün Şufat semtinde ailesine ait olan evde hapis cezasını çekiyor.
If you have anything against my son, I don't care.
Eğer oğlumun suçu varsa hapse atsınlar ama görüntüler ortada.
Take him to the court, take him to the justice.
Suçsuz yere dayak yedi.
If he deserves to be in a jail, why you grab him and hit him bad?
Çocuğun yüzünü tekmelediler.
Günler geçmesine rağmen gözleri hala mosmor, dudağında yara, bileğinde ise kelepçe izleri var. Hudayr ailesi İsrail yönetimine tepkili.
We must to give a lesson to Israel government and Israel police.
İsrail'e iyi bir ders vermemiz lazım. Ancak burada işi mahkemeye götüremiyorum çünkü İsrail makamları buna izin vermiyor.
You're not allowed to touch anybody after you lock him up.
Oysa hukuk önünde kesinlikle haksızlar çünkü ortada dayak videosu var. Baştan sona her şey ortada.
Handcuff, that's it, stop.
O polislerin yapacakları hiçbir savunmaları yok.
You must respect.
Baba Salih Hudayr, Amerika'daki avukatları aracılığıyla hukuk mücadelesi veriyor.
I say, I have a lawyer, it's already he start.
Amerika'daki avukatlarım işlemlere başladı. Ben de döndükten sonra bizzat ilgileneceğim.
It's a group of lawyers, it's already start, and I have just I receive,
Oğlum için gereken her şeyi yapacağım.
this is just for you.